Evet, birinci yanlışın gitti canım.
Kıvırcık kıvırcık İrem.
<laughs>
Kıvırcık kıvırcık kıvırcık. Gülmesinden duydum. İrem ablamın her tarafı titremezdi bu. Galiba Gül teyzem. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Bugün yine Bacanakgil'deyiz. Gül teyzemize geldik arkadaşlar. Şimdi Lina ile bir challenge oynayacağız.
evet ben biliyorum, ben söyleyeceğim. Ee, bir, bir kişi buraya oturacak ve ben de onları tanımaya çalışacağım.
Evet, söyle bakalım. Evet, Lina'nın gözlerini bağlayacağız arkadaşlar. Hepimiz yer değiştireceğiz. Sırasıyla oraya oturacağız. Lina da gözü bağlı bir şekilde bizleri tanımaya çalışacak. Yüzümüze dokunarak. Lina, hazır mısın?
Hazırım, dur
Bir tane yanlış söyleme hakkın var.
Tamam.
İkinci yanlışında kaybediyorsun, tamam mı canım?
Dur.
Bir kere de tanımanı bekliyoruz senden. Sana güveniyorum. Bol şans Lina.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hı hı.
Bu kaç Lina?
Üç.
Bu?
Dört.
Tamam, görmüyorsun, anlaşıldı. <laughs> Evet, şimdi seni böyle alıyoruz Lina'cığım. İçinizden bir gönüllüyü de o koltuğa alalım. Kim geçmek istiyorsa onunla başlıyoruz. Evet Lina'cığım, yerini aldı. Şimdi geliyorsun ve tanımaya çalışıyorsun. Sadece yüzüne dokunarak, tamam mı?
Hmm, bu takısı annemin gibi. Annem galiba e, kameraman. Evet, bu Gül teyzem.
<laughs> Bravo Lina, bir kere de bildi. Anne kamerayı tutunca hemen anlaşıldı değil mi, Gül teyze oldu.
Hı hı.
Şimdi yine gözlerini kapatıyorsun.
Tamam.
Başka birisi gelecek. Kapat gözlerini.
Kapalı.
Evet, bir gönüllüyü böyle alıyoruz. Lina'cığım oturdu. Devam et.
Efendim.
Nereden anladın hemen?
Saçlarım.
Aa, çok çabuk anladım. Bravo Lina. <laughs> Bravo Lina.
Hadi o zaman.
Evet, şimdi gözünü kapatıyorsun. Bana dön Lina. Evet, hazırsan geçebilirsin. Başla bakalım. Bir yokla bak.
Konuş.
Hayır, konuşmak yasak Lina. <laughs> Konuş diyor.
Bac, bac, bacanak mı acaba?
Ya. Bu galiba annem kameraman. Bu ben yine Gül teyzem diyorum ama.
Evet, birinci yanlışın gitti canım.
Kıvırcık kıvırcık İrem.
<laughs>
Kıvırcık kıvırcık kıvırcık.
Evet, kıvırcık İrem'i de bir kere de bildik.
Son anda, son anda bildi.
Bravo Lina. Do pardon, ikincisini de bildik. Evet, yine kapat gözünü. Gözünü açma anneciğim.
Dur, rahat ettiği gibi.
Heh, tamam.
Evet. Tamam.
Evet, kapattın. Şimdi başka bir gönüllüyü alıyoruz hemen.
Bekle Lina'cığım, ben sana tamam deyince. Hadi bakalım.
Tamam.
Evet.
Annem konuşmadığına göre galiba bu kıvırcık saçlarım var. Gülmesinden duydum. İrem ablamın her tarafı titremezdi bu. Galiba Gül teyzem.
Aa, bayağı iyi.
Bravo Lina. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. İrem ablanın her yeri titremez diyor. Gül teyzenin neresi titriyordu?
Titriyor. Zaten o titriyordu.
Gülmekten titriyordun Gül teyzesi ya.
Ay, gerçekten güldüm.
Evet, başka bir gönüllüye alıyoruz. Kapat gözlerini Lina.
Gözlerini kapatalım.
Çok eğlenceli oldu. Ben çok beğendim bu oyunu.
Tamam.
Evet, başka bir gönüllü geldi. Geçebilirsin Lina'cığım.
Dur. Neresi? Biraz ben gülüyorum. Gül hadi gül. Gül.
Gülmesi yasağı var anneciğim, gülemez.
Aa, kafanı eğme. Tamam. Hadi ama kafanı eğme.
Kim olabilir Lina?
Bacanak.
Nereden anladın? <laughs> Çak Lina çak. Nereden anladın tatlım ya?
Aferin. O kadar da sana şey yapmıştım böyle, kendimi kamufle etmiştim ama aferin sana.
Bravo Lina ya. Evet, süpersin Lina. Başka bir gönüllü geçiyor şimdi.
Hadi geçsin bakalım. Ben göstereceğim. Hadi, hadi.
Bekle Lina'cığım.
Kim geldi? Babam. <laughs>
Nereden anladın hemen?
Bana dokunsa yetiyor zaten.
Kollarına bak.
<laughs>
<laughs> Kıllarından anladı Taner.
Beraber yatıyoruz ya zaten.
Tüylerinden belli oldu.
Evet.
Evet, şimdi başka bir gönüllüyü alıyoruz yine.
Ben her tarafımı kapattım. Hadi.
Dur ablacığım burada bir dakika, senin gözlerini birazcık şöyle yapalım.
Tamam. Su. Aa, kameraman konuşmuyor. Küpelerine bak. Evet, bunun küpesi var annem.
Aferin sana Lina.
Harikasın ya.
Linoş var ya,
Bunun küpesi var anne.
Muhteşemsin Çak.
harika. Maşallah sana.
Gerçekten bravo Lina. Harika. O, yine kapatıyorsun gözlerini.
Ya.
Son üç. Tamam mı Lina'cığım?
Tamam.
Son üç. Üçünü de bir kere de bilirsen gerçekten çok büyük bir ödülü hak ediyorsun. Dile benden ne dilersen.
Tamam.
Bekle, hareket etme.
Ama oyuncak falan olur değil mi?
Olabilir, olabilir tabii ki. Tamam, sana oyuncak alacağım, söz. Başla bakalım. Hayır, gıdıklamak yasak Lina'cığım. Sadece yüzüne dokunuyorsun.
<laughs> Yine yapalım.
Ay bravo Lina ya.
Aa, bildi ya.
Ama sen var ya çok uyanıksın.
Gerçekten gıdıklıyor, gülmeye bakıyor ya.
Gıdıklıyorsun gülüp sesinden tanımak için. O da ne kadar yakıştı sana öyle.
Aha.
Çok tatlı oldun.
Hayır, başka bir gönüllü.
Evet başka bir gönüllü, evet geliyor.
Dur.
Kapat gözünü, gözünü kapat Lina.
Tamam.
Başla.
<laughs> İrem topuz yapmış.
<laughs>
İrem topuz yapmış. Topuz yapmış.
Bravo Lina ya.
Topuz yapmış ama.
Evet topuz yapmış, harikasın Lina. Kapat gözlerini.
Hadi başka bir gönüllü.
Kapat gözlerini.
Kapalı. Dur.
Ne yaptın? <laughs> Kapat gözlerini.
Aa,
Kapat. Dur dur. Hadi anneciğim. Lina yüzüne dokunuyoruz sadece.
Aa, kapatmış Gül teyzem.
Ya Lina, anladın ama değil mi Lina?
Anladım.
Gözün açık olmasaydı olmayacaktı.
Çünkü, çünkü e, şey.
Şey.
İrem ablam.
Hadi geçenleri.
Ben teyzem gelecek sanmıştım.
Bitti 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 tatlım bitti. Seni tebrik ediyorum, harikaydın Lina.
Şimdi alkışlayalım. Bravo. Kandırmanın imkanı yok.
Gözünü açabilirsin. Açabilirsin.
Tamam.
Kazandın. Şimdi ne istiyorsun?
Bir daha, bir daha oyuncak.
Bitti bitti.
Oyuncak.
Oyuncak istiyorsun. Tamamdır. Ödülün oyuncak. Alınacak söz.
Ama bugün, ama bugün.
Oyuncağı hak etti.
Ama şimdi akşam oldu. Şimdi kapalı her yer.
Hayır.
Tebrikler. Hadi arkadaşlara bay bay diyelim. Dön bakalım. Evet arkadaşlar, çok eğlenceli bir videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Eğlendin mi sen de?
Ben çok heyecanlıyım. Hem de çok ve kazandığım için, kendime ödül geldiği için ben çok çok mutlu oldum.
Evet, tebrik ediyorum anneciğim.
Teşekkür ederim anne. Ve eğlenceli videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye.
Bay bay. Görüşürüz.